Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün susamlı pişi yapacağız. Susamlı pişi nasıl oluyor? Gerçekten de muhteşem, çıtır çıtır oluyor. Ayrıca susam tadı böyle normal simit tadını da veriyor. Kesinlikle yağ çekmiyor. Muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. İlk olarak karıştırma kabımın içerisine 1,5 paket instant maya, yani kuru maya kullanıyorum. Yine 1,5 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Burada tuzum var. Tuzumu da yine kontrollü bir şekilde kullanın ama ben 3 çay kaşığı kadar koydum. Daha sonra ılık süt, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı da ılık su koyuyorum. Şimdi arkadaşlar ben fazla yapmak istediğim için 225 miligramlık bir su bardağı ölçüsü kullandım. Siz dilerseniz böyle çay bardağı ölçüsü de kullanabilirsiniz. Az kişiyseniz, çok kişiyseniz bunun 2 katını da alabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şimdi yavaş yavaş un eklemesini yapacağım. Hemen un ölçümü de vereceğim size. İlk olarak bir bardağımı ekledim. Kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim. 2, 3, 4. Önce şöyle 5 su bardağıyla bir yoğuracağım. Daha sonra üzerine ekleme yapacağım ve ne kadar un gittiğini size de bildireceğim. 5 su bardağı koydum ama yalnız un bardağım 200 miligramlık. Zaten göz kararı, elinizin kararıyla da anlayabilirsiniz. Kulak memesi yumuşaklığında güzelce bir hamur yoğuracağız. Şöyle altıncıyı da koydum. Evet, 6 bardak bence yeterli gelecek. Şöyle gömleğimi, eldivenimi üzerine geçirdim. Evet, 6 su bardağı bana tam yeterli geldi bence. Şimdi bunu güzelce yoğuruyorum. Kulak memesi kıvamına gelinceye kadar. Hamurumuzu yoğurduk. Yalnız unumuzun kalitesine göre de un miktarı değişebilir arkadaşlar. Böyle leğenden ve elinizden ayrılma derecesine geldikten sonra hamurumuz olmuştur demektir. Şimdi güzelce kapağımızı kapatıyoruz ve yaklaşık yarım saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz 2 kat olduktan sonra da yapım aşamasına geçeceğiz.
Yaklaşık yarım saat kadar mayalandı hamurumuz. Bakın gerçekten de iki katını aldı. Şöyle hafif içindeki gazını çıkartıyorum. Şimdi hamurumdan şöyle mandalina büyüklüğünde parça aldım, beze aldım. Bezemi gayet güzel bir şekilde yuvarlamam gerekiyor. Evet, bezemizi aldıktan sonra şöyle bir kasenin içine süt koydum ben arkadaşlar. Şimdi bezemi aldım, bakın sütün içine batırdım. Hemen daha sonrasında susama batırıyorum. Her iki tarafını da alıyorum. Ve şöyle çay tabağı büyüklüğünde hamurumu açtım. Daha sonra bir bardakla şöyle kestim. Bakın burada bir simit oluştu. Bu simidimi de şimdi kızgın yağın içerisine atacağım. Ortada çıkan hamurumu da şöyle bir gazoz kapağı veya bir kola kapağıyla ortasına aldım ve bir simidim daha oluştu. Böyle boy boy simitler yapıyoruz ve bunları kızgın yağın içerisine atıp kızartacağım. İsterseniz hemen şöyle bunları şöyle kenara alayım. Hemen bir tane daha yapımını göstereyim size. Yine mandalina büyüklüğünde hamurumu aldım. Bezemi yaptım. Sonra süte batırıyorum. Sonra da susama batırdım. Daha sonra bezenizi yuvarlak bir şekilde, tam yuvarlak bir şekilde çıkartırsanız böyle iki boy simit yapmış olursunuz. Eğer kenarları bozuk yaparsanız da dış kısmını bozup tekrar bir daha yapabilirsiniz. Şimdi bardakla şöyle kestim. Bu benim büyük simidim.
Tahtayı şöyle yağlayabilirsiniz. Sütle ıslandığı için biraz yapışma oluyor. Ve bu şekilde çıkardıktan sonra hemen kızgın yağını atın ki bozulmasın. <coughs> Pardon. Evet, bu da benim ikinci simidim. Şimdi kızdırılmış yağın içerisine pişilerimi atacağım, kızartacağım. Bakın arkadaşlar, ben yağımı kızdırdıktan sonra simitlerimi içine attım. Şu şekilde çevirerek kızartıyorum. Boşluk kaldıkça sürekli atabilirsiniz. İlk atarken biraz şekli bozuluyor. Yalnız içine attıktan sonra düzeliyor. Bakın gerçekten bir simit oldular. Şimdi kızaranları alacağım. Şöyle peçete serilmiş bir tabağıma bunları çıkaracağım. Daha sonra sunumda birlikte olacağız. Pişilerimiz pişti. Gerçekten de muhteşem bir lezzet oldu. Bugün benim ahçı ailesiyle birlikte sizlerle sunum yapmak istedim. Bunlar benim evdeki biblolarım, şeker koyduğum, çay koyduğum, tuzluklarım, baharatlıklarım. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Daha evde o kadar çok böyle ahçı figürlü kavanozlarım var ki. Hep beraber böyle bir sunum yapmak istedik. İnanın bana, ben bir tane yedim. Dışarıdan aldığınız böyle taze fırından yeni çıkmış normal simit, susamlı simit tadını kesinlikle arattırmıyor ve içinde hiçbir yağ olmuyor. Gerçekten de yağ çekmiyor. Şöyle hatta size içini göstereyim ben. Muhteşem bir lezzet. Bakın içinde hiç yağ çekmemiş, gerçekten de harika arkadaşlar. Gerçekten ben çok sevdim. Ben o kadar çok pişi tarifi denedim ki hepsini yaptım. Bizim evde pişi çok seviliyor. Bu tadı daha çok sevdiler evdekiler ve sürekli yaptığım bir tarif. Bunun için de sizlerle paylaşmak istedim. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.